Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttekullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. <clears throat> Kâlallahu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe hakka tukâtih ve lâ temûtunne illâ ve entum müslimûn. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm el müslimu men selimel müslimûne min lisânihi ve yedihi. Sadaka Resulullah ve netaka bibullahu kemâ kâl. Aziz Müslümanlar, bizi Rabbimiz sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde ve her hafta müminlerin bayramı olarak ifade buyurulan Cuma gününü idrak etmiş bulunuyoruz. Allah'a hamd ediyoruz bundan dolayı. Mümin kardeşlerim, o itibarladır ki Cenab-ı Allah bize sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz vasıtasıyla doğru yolu göstermiştir. O her zaman söylediğimiz gibi, yani gerçek olan da bu, Resullerin sonuncusudur. Dinde İslam, bundan başka bir dinde yok. Bundan başka olan inanışların hiçbir kıymeti harbiyesi olmayacaktır. Ne dünyada ne ahirette. O itibarla bakınız, Mevlamız bize evet ne kadar güzel olarak haber veriyor ki, şöyle ayetleri evet kelime kelime değil de hiç olmazsa cümle cümle tercüme etmeye çalışarak mevzumu işlemeye başlayayım. Mümin kardeşlerim, Cenab-ı Allah buyuruyor ki, Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe hakka tukâtih. Ey müminler, ey iman edenler. Bak müminlere hitap bu.
İttekullâhe hakka tukatihi, nasıl Cenab-ı Mevla'dan korkulması gerekiyorsa o şekilde ondan korkunuz. Evet, sadece laf ile olmasın. Onun azametini düşünün, büyüklüğünü düşünün, verdiği nimetleri düşünün ve şu anda bulunduğumuz zaman dilimleri içerisinde yeryüzünde meydana gelen efendim olayları düşünün. Musibetleri düşünün. Zelzeleleri düşünün. Kasırgaları düşünün. İsmi ne olursa olsun. Tornadoymuş, bilmem neymiş. Yani bunları düşünün ve Cenab-ı Allah'ın büyüklüğünü anlamaya çalışalım. Onun için verdiği emirlere yapışalım. Hakka tukati demek kısacası budur. Nasıl korkulması lazım geliyorsa o şekilde Cenab-ı Allah'tan korkunuz. Yani haramları işlemeyiniz, günahlara dalmayınız. İnsan gibi güzelce yaşayınız, yaşayınız ve herkese hayırhah olunuz. İyi davranışlarda bulununuz. İyilik sever olunuz. Kötülüklerden sakınınız. Evet. وَلَا تَمُوتُنَّ, sakın ölmeyiniz. Ölmeyecek kimse var mı? Hayır, yok. Ama burada Cenab-ı Mevla bakınız nasıl buyuruyor. وَلَا تَمُوتُنَّ illa ve entum müslimun. Mutlaka yani ölüm size gelecektir. وَلَا تَمُوتُنَّ illa ve entum müslimun. Ama öldüğünüz zaman da Müslüman olarak ölünüz. Yani yaşayışınızı İslamiyet'e göre ayarlayınız, öldüğünüzde de o şekilde teslimi ruh ediniz. Selametle Rabbinize uçunuz, gidiniz. Cennetler sizi bekliyor. Bu şekilde. Demek oluyor ki illa ve entüm müslümun o. Eh, bu şekilde yaşayıp ölmek için de demek ki Cenab-ı Allah'ın buyruklarına yapışarak böyle ölmek mümkün olur. O sekerat-ı mevtin nasıl bir e, zor bir durum olduğunu biliyorsunuz. Aşağı yukarı dinliyorsunuz. Kur'an'da birçok ayetler var bu hususta. Ama farklı olan şudur. Yani inananlar çok kolay, basit olarak da hani demeyeyim ama daha az zorluk çekerek evet Cenab-ı Allah'ın rızasını kazandıkları için o hal ile mesrur olduklarından dolayı ölümün acısını pek tatmazlar. Veya neyse.
Şimdi tatmazlar diyorum, mutlaka var bir acısı. Çünkü peygamberler de öyle bir acı çekmişlerdir. Ama az ama çok. Çünkü bu can öyle kolay kolay çıkmıyor Müslüman kardeşim. Evet, acısını tatmazlar diyorum, bir misal vermek istiyorum. Gerçi mevzuyu saptırmıyorum ama mesela şehit şüheda Allah yolunda mücadele etmiş, mücadele etmiş ve ondan sonra şehadet rütbesini elde etmiş olarak Cenab-ı Rabbul Alemin'in huzuruna geldiğini Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şu şekilde evet bir tablo ile bize anlatıyor. Evet, yani huzur Rabbul Alemin'e geldiği zaman evet, evet oraya gelirken yarasından kan damlar şekilde gelir. Ve o mutluluğu, şehadetin o mutluluğunu evet tekrar dünyaya dönsem de tekrar, tekrar şey, şey, şehit olsam, tekrar şehadet rütbesine ermek için mücadele edip şehit olsam şeklinde arzu ve temenni eder. Ve bu böyle bir durum anlatılıyor ve Peygamberimiz buyuruyor ki şehit, şehit olmadan önce ne olursa olsun, hangi silahla şehit olursa olsun, vurulursa vurulsun, evet, lekursatu enmiletin buyruluyor. Yani bir karıncanın ısırığı kadar, ısırdığı zaman ne kadar bir acı görürse o kadar bir acı bile duymaz diyor. Anlatabiliyor muyum? Hak yolunda şehit olanlar işte böyle oluyorlar. Eh, yani mutlaka da tabii herkese şehadet rütbesi nail olmaz. Ama öyle yaşarsan dünyada, değil mi? Şehitlik kadar o derecede olmasa bile hani biraz daha hafif şekilde o tatlı canın Rabbul Alemin'e teslim eder. Onun için mümin kardeşlerim, bunu da örnek veriyorum. وَلَا تَمُوتُنَّ illa ve entüm müslimun. Ve siz ölmeyiniz ama öleceksiniz mutlaka, İslam üzere Müslüman olarak ölünüz buyruluyor. Bunun da çaresini, tabii durumunu, sebeplerini Müslüman gibi yaşayıp ölenlere hem Cenab-ı Mevla hem de onun Resulü evet ifade buyurmuştur. Hiçbir zaman Evet, hiçbir zaman kötü yaşayanların, günahla dolu yaşayanların kolay ruh teslim edilmesine kainat şu ana kadar şahit olmamıştır. Şahit olmamıştır. Çünkü Cenab-ı Mevla ne söylemişse o olacaktır, oluyor. Olmaktadır. Meydana gelmektedir. O bakımdan Müslüman kardeşlerim, İslam'a sarılmaktan ve İslami yaşayışa namzet olmaktan başka kurtuluşumuz, çaremiz yok. Ne dünyada ne de ahirette. Tek İslam'dır. Bakınız Müslüman kardeşlerim, bir hadis-i şerif var. Buyuruyor ki Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz, El müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedi. Müslüman o kimsedir ki onun elinden dilinden başkasının emniyette olduğu kimsedir. Başkasına eliyle diliyle zarar ziyan vermez. Böyle kimsedir. Müslümanı böyle tarif etmiştir. Geçen derslerimde de hutbelerinde söylemişimdir. Evet, Müslümanlar hep dünya üzerinde insanlığın selameti için çalışmışlardır. Çünkü onlar inanıyorlar ki bir mahşer var. Müslümanlar buna inanırlar. Orada hesap verme var. Değil mi? Boynuzlu koyunun, boynuzsuz e, koyunun, boynuzlu kol, koyundan hakkını alma günü tecelli edecektir. Evet, bu kadar hassas bir terazi kurulacaktır mümin kardeş. Evet. Bu itibarla Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz bu şekilde ifade ediyor. Bunun yorumu uzunca sürer. Ama Cenab-ı Mevla, Cenab-ı Mevla evet buyuruyor ki, buyuruyor ki Allah'a şirk koşmadan ibadet etmeye devam et. Farz namazı kıl. Farz olan zekatı ver. Ramazan orucunu tut. İnsanların sana nasıl davranmasını istiyorsan sen de onlara öyle davran. Evet. Yine Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz müminlerin iman bakımından en olgunu, ahlak bakımından en güzel olanıdır diye bizi güzel ahlaka teşvik etmektedir. Müslüman kardeşlerim, bundan dolayı yine bir başka hadis-i şerifi size nakledecek olursam, sizin en hayırlınız kendisinden hayır beklenilen ve kötülüğünden emin olunandır.
Evet, en şerliniz ise kendisinden hayır beklenmeyen ve kötülüğünden de emin olun, olunmayanınızdır diye buyurulmaktadır. Müslüman kardeşler, o itibarla yani burada ümmeti Muhammed olarak bizler bu ümmet içerisinde çıkartılmış olan en hayırlı ümmetlerdeniz. En hayırlı ümmetiz. Bunu zaman zaman söyleriz, hatırlatırız ki Cenab-ı Mevla bize bu nimeti ihsan etmiştir. Hemen ayeti kerimeyi buradan size mana olarak aktarıyorum. Cenab-ı Mevla buyuruyor ki, siz insanlar içinden çıkarılan en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülüğü yasaklar, Allah'a iman edersiniz. Ama şartlara dikkat edin, bakınız. Bunlar var. Ehli kitapta iman etseydi onlar için daha hayırlı olurdu. Gerçi içlerinden iman edenler vardır. Çoğunluk fasıktır buyuruyor. Mümin kardeşlerim, Ali İmran ayet yüz on. E şimdi bu gerçekleri bir, bir din görevlisi olarak veyahut da şöyle söyleyeyim, sizlere vaaz ve hitabette bulunan, nasihat eden bir kimse olarak, evet, bunları söylemek boynumuzun borcudur. Bu ayetleri veya bu hadis, hadislerin mefhumunu, zıttını söylemek veya söylememek, değil mi? Asla kabil değildir. Böyle olanlar fasık olanların ta kendileridir. İşte Kur'an böyle buyurmaktadır. Mümin kardeşlerim, demek ki hayırlı ümmet olabilmek için iyiliği emretmemiz lazım. Bir. İkincisi kötülüğü yasaklamamız lazımdır. Tabi bunun başlıcası şeysi Allah'a da iman etmek. Tabi birinci şarttır. Şimdi bakınız burada bir atıfta bulunarak Cenab-ı Mevla ehli kitap iman etseydi onlar için de daha hayırlı olacaktı. Geçmişte tarihe baktığımız zaman hani peygamberler gelip geçmiş, en son peygamber, büyük peygamberler var. Ulul azım peygamberler. Hazreti Musa, Hazreti İsa ve sair. Yani bunlar e, dört tane ulul azım büyük peygamberler olarak addolunur. Bunun haricinde gelen peygamberlerin hepsi de tevhid inancını yerleştirmek için ümmetine bu şekilde çalışmalarını hayatı boyunca devam ettirmişler. Fakat ne yazık ki iman edenler olduğu gibi iman etmeyenler de çoğunlukta olmuştur. Ve hatta ve hatta bu hususta peygamberlerin çektiği çileleri aşağı yukarı siz Müslümanlar olarak da bilmektesiniz. Anlatılıyor, dinliyorsun. Bunlar bu anlatılan Kur'an ile sabit veya hadislerle sabit olan şeylerdir. Onun için hepsi iman etseydik kendileri için daha hayırlı olur. İman edenler o zamanın şartlarına, durumuna göre getirdiği dinin esaslarına göre her peygamberin iman edenler kurtuluşa ermişlerdir. Ama tabiatıyla onların hayattan göçmelerinden sonra bozulmalar olmuştur, sapmalar olmuştur. E, Müslüman kardeşim, yani o dinlerde oldu da Peygamberimizin vefatından sonra İslam dininde olmadı mı? Oldu. Oldu. Ama İslam dini hak olan bir din değildir diye bir söz de söyleyemeyiz. İşte şeytan boş durmuyor. Şeytana benzer kimseler, kişiler boş durmuyor. Saptırıyorlar. O bakımdan mesela Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz setefteriku ümmeti selasen ve seb'ine fırkaten kulluha finnar. Hadisleri çok söylerim size. Anlatırım. Burada söylerim, tekrar ederim. Benim ümmetim yetmiş üç fırkaya ayrılacaktır. Kulluha finnar illa vahide. Hepsi cehennemdedir, ateştedirler. Yani kurtuluşa eremeyecekler. Cehennem, ateş deyince ürpermeyin. Onların Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sözüdür. Yani bunu bize ayağımızı denk alalım, hatta hareketlerim, hal ve hareketlerimizi denk alalım diye hatırlatmada buyuruyor Peygamber. Bu hadis, yani Yahudiler şu kadar fırkaya ayrılmışlardır. Ondan sonra Hristiyanlar da şu kadar fırkaya ayrılmışlardır. Benim ümmetim de yetmiş üç fırkaya ayrılacak. Ama yetmiş ikisi kurtuluşa eremeyecektir. O birisi fırkayı naciyedir. Bunu şunun için size söylüyorum. Yani Peygamberimizin vefatında, hatta hayatındayken bazı kimseler irtidat etmişlerdir. Öldükten sonra, vefat ettikten sonra Peygamberimiz yabancı, yalancı peygamberler mütenebbi denilir bunun. Ortaya çıkmıştır.
Evet Müslüman kardeşlerim, o bakımdan demek ki ehli kitap da iman etseydi onlar için daha hayırlı olacaktı. Gerçi içlerinden iman edenler vardır diye buyuruluyor ayet-i kerime. Şeklinde ayeti verdiğim e, Kur'an-ı Kerim'de sure numarasıyla beraber verdiğim ayet-i kerime Âl-i İmran suresi böyle buyurulmaktadır. Mümin kardeşlerim, bu hususta peygamberler çok çile çekip Hakk'a davet etmişlerdir. Başta büyük bizim peygamberimiz tabi de onun hayatı daha teferruatlı olarak bize kadar gelmiştir. Buyuruyor ki bakınız, şu hadis-i şerife bakınız. Benim ve sizin haliniz şuna benzer. Adamın biri karanlık gecede ateş yakınca kelebekler o ateşe, aleve doğru hücum ettiklerinde o ateş yakan adam kelebekler yanmasın diye onların ateşe doğru uçmalarına engel olmaya çalışır. İşte, işte ben de sizin cehenneme hücum etmemeniz için kemerlerinizi tutuyorum. Fakat inni ahizun bi hucezikum buyuruyor Peygamber Aleyhisselam. Hucez, bele kemer, kemere denir. Evet, bele bağlanan kemere denir. Biz, ben sizi o kemerlerinden tutup ateşten kurtarmaya çalışıyorum. Ama siz zorluyorsunuz kendinizi ve benim evet elimden kurtuluyorsunuz, ateşe doğru düşüyorsunuz diyor. Peygamberimiz ne güzel ifade buyurmuş. Hayatı boyunca bütün mücadelesi bu şekilde geçmiştir. Bunun da kaynağı vardır. Evet, arzu edenlere arz edilebilir, gösterilebilir. Mümin kardeşlerim, o itibarladır ki, demek ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize canından daha düşkündür. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ aziz. Andolsun ki kendi içinizden size bir peygamber gelmiştir. Ve ayetin devamında sizin sıkıntıya düşmeniz onu son derece rahatsız eder diyor. Son derece rahatsız eder. Evet. Bulutlu bir gecede veya bir günde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz evine bir giriyor, bir çıkıyor. Dahale ve harace, dahale ve harace. Bunu fark eden hanımları ki müminlerin anneleri Ayşe annemiz, ya Resulallah ne oluyor sana? Keyfe haluk, ne oluyor? Evet.
Ya Ayşe, endişe duyuyorum. Şu gökyüzündeki bulutların böyle hareket halinde olduğundan dolayı endişe duyuyorum. Normal olarak tabi bulut yağmur yağdı ama bazen de geçmiş milletlerin üzerlerine taşlar yağdırmıştır. Değil mi? Azap indirmişti. Şimşekler bu şekilde felak. Onun için diyor endişe duyuyorum. Bakınız bize bu kadar düşkün. Ben sizi inne ahizun bi hucezikum. Nereye gidiyorsunuz ey insan? Bunu insanlar duysunlar ya, bu dünya hayatı fanidir. Ebedi kalan bu dünyada yok. Ahiret hayatını berbat etmeyin. Onun için Allahümme mağfirli verhamni. Ya Rabbi Allahümme mağfirli verhamni ve ehdini verzukni. Ve afini ve ehdini verzukni. Tamamlayın. Bana rahmet eyle ey Allah'ım. Beni mağfiret eyle ey Allah'ım. Bana yardım eyle ey Allah'ım. Ya Rabbi beni, beni de hidayetten ayırma. Ondan sonra verzukni, bana da yiyecek, içecek, karnımı doyuracak kadar rızık ver. Bunları yapan kimdir? Rızkı veren kimdir? Ben çalıştım ettim diyebilir mi insan? Sen sebeplere yapışıyorsun ama Cenab-ı Mevla buyuruyor falikul habbi ven neva. O toprağa atılan tohumu, çekirdeği patlatan, çatlatan odur. Toprağa atıyorsunuz, bakıyorsunuz ki evet oradan neşv-ü nema buluyor, toprağı delerek çıkıyor. Ona o özelliği vermemiş olsaydı kim getirebilirdi? Şu güneşi, her gün güneş değil mi doğuyor? Bu aynı zamanda bir olay olarak anlatılmaktadır Kur'an-ı Kerim'de. Evet. Ve Hazreti İbrahim ile Hazreti e, İbrahim zamanında evet e, olan bir olaydan haber. Oraya den, dönmek istemiyorum ama şimdi buyuruyor ki Mevlamız her gün inanmayanlara söylüyor. Yani inanmayanlara söylüyor Cenab-ı Mevla. Buyuruyor ki sabahleyin güneş doğudan batıyor, akşam e, doğudan doğuyor, akşam batıdan batıyor. Siz hadi bakalım o doğudan doğan güneşi, batıdan batan güneşi doğudan doğdurun, batıdan, yani doğudan batırın, batıdan, batıdan da doğdurun veya bunun tersini yapın. Buna gücünüz yeter mi? Yok. Ve Cenab-ı Mevla diyor ki yine buyuruyor ki evet birçok hususlara bu şekilde devam ediyor, haber veriyor. Yani kudret sahibi olan Cenab-ı Mevla. Mümin kardeşlerim, onun için dedik ya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize bu hususları güzelce haber. Onun için onun yolunda ümmet olmaya çalışalım. Ve Mevla-i Müteal Ahzab suresinde buyuruyor ki Peygamber müminlere canlarından daha evladır, canlarından daha sevgilidir.
O kendisinden çok ümmetini düşünüyor. Va ümmeti, va ümmeti diye var ya, ah ümmetim, ah ümmetim. Süleyman Çelebi Hazretleri'nin öyle mevlidinde bu geçer. Yani peygamber hanımları müminlerin anneleridir. Zevil erham, yani yakın akrabalar birbirlerine Allah'ın kitabında mümin ve muhacirlerden daha evladır. Ancak dostlarınıza bir iyilik, iyilik yapmanız bunun dışındadır. Bunlar kitapta yazılmıştır diye buyuruluyor. Mümin kardeşlerim, bu itibarladır ki demek ki وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Evet, bir başka bir başka hadisi şerif var. Peygamberimizin ümmetine düşkün olma hususundaki evet durumunu ifade eden bir başka hadis-i şerif, kaynağı belli. Evet, söylediğim gibi ben müminleri canlarından daha fazla sever ve korurum buyuruyor. Böyle bize düşkün olan bir peygambere bir salavatı çok görüyoruz. Okumuyoruz veya sünnetinden sapıyoruz, dediklerini yapmamaya çalışıyoruz. E mümin kardeşlerim, artık istikametimizi bulmamız lazım. Çünkü ölüm herkesin başında. Bir namazlık saltanatın olacak, taht misali o musalla taşında. Değil mi? Olacaktır. وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Evet, devam ediyor hadis-i şerif. Bir insan ölse eğer malı varsa varislerinindir. Eğer borcu var ve malı yoksa kimsesiz kalan aile efradı bana gelsin, ben onun koruyucusuyum buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Devri saadette hep böyle olmuştur. Ve İslam'ın çizdiği yol da budur. Böyle olanların kefaletlerini, sorumluluklarını üzerlerine devlet alır. Devlet idaresindeki olanlar alır, almaktadır. Mümin kardeşlerim, demek ki bu kadar müminlere düşkün olan Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnetini yapmamız, dediklerini tut-, tutmamız gerekmektedir. Şu hadis-i şerifle bu hutbemi hitama erdirmek istiyorum. Enes bin Malik radıyallahu anh hazretlerinden rivayet ediyor. Allah Resulü'nün şöyle dediğini Enes bin Malik evet haber veriyor. Allah yeryüzünü yarattığında o sallanmaya başlar. Dikkat buyurunuz. Bunun üzerine dağları yaratır. Melekler sorar. Ya Rab, dağlardan daha güçlüsünü yarattın mı?
Cenab-ı Mevla, evet demiri yarattım der. Demirden daha güçlüsü bir şey yarattın mı? Cenab-ı Mevla, evet ateşi yarattım. Ateşten daha güçlü bir şey yarattın mı? Evet, suyu yarattım. Sudan daha güçlü bir şey yarattın mı? Evet, rüzgarı yarattım. Rüzgardan daha güçlü bir şey yarattın mı? Evet. Sağ eliyle verdiği sadakayı sol elinden gizleyen insanı yarattım buyuruyor. İnşallah ibret alırız. Demek ki iyilikler böyledir. Bu şekilde sadaka veren bu sayılan nesnelerin hepsinden daha kuvvetlidir. Evet, dağlar, demirler eriyebilir, çökebilir ama insanın kalbinde iman olursa o hem dünyada hem de ahirette insanın evet bu iman selametiyle gitmesine sebep olacağı için kurtuluşa ermesine sebeptir. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ bura'el Kur'an. Barakallahu lena ve elhamdülillahi rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyyi. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme lebbeyk. Allahümme salli ala Muhammed. Ya Rabbel alemin, dini mübin İslam maksatına teyit. Beşeriyeti nuru imanla tenvir et. Ehli İslam aziz olsun. Bismillah. İbadallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Yevme la yenfe'u malun ve la benûne illâ men etallâhe bi kalbin selim. Sallallahu.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la